Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle de birlikte hamur oynuyoruz. Ne oynuyoruz?
Ha.
Hangi renk? Hangi renk? Göster hamuru. Göster.
Mantı.
Mantı, hamurdan mantı yapacağız. Evet. Yaman, hamuru göster hadi. Göster hamuru. Hamuru göster de görsünler. Göster şöyle göster. İşte hamur. İşte hamur. Yaman, ne yapıyorsun sen?
Ha.
Evet. Kaplumbağa.
Papa.
Merhaba. Evet. Abim bekle. Bunu bastırıyoruz. Ve Yaman'ın kaplumbağası.
Mor.
<laughs> Mor değil, yeşil.
Yeşil.
Yeşil. Aslında yere. Öpücük at.
O.
Abicim öpücük at oraya. Öpücük at. Arkadaşlar böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın, bir de videoyu beğenirseniz iyi olur. Evet kardeşim Yaman, şimdi seninle birlikte ne yapalım? Hamur oynayalım mı? Hamur oynamak istiyorsan bizimle beraber hamur oynar mısın?
Hı hı.
Yerim seni ben. Bunu içine koyalım mı?
Hı hı.
Bekle. Bir dakika. Yuvarlak yap. Hangi renk? Ne yapalım? Kare yapalım. İyi. Kirlenmiş. Bunu temizleyelim biz bir. Şimdi temizliyoruz.
Ne kadar da kirlenmiş. Tabii bunu kürdanla daha iyi oluyor. Abim sen de yapacak mısın?
Hı hı.
Ne yapacağım?
Kaba.
Kaplumbağa mı?
Pis.
Pis. Ne yapalım?
Pis.
Pis oldu. Evet pis. Attı. Tamam. Şimdi kaplumbağayı sonra yaparız. Tamam mı Yaman? Şimdi ilk önce şunu şuraya koyalım. Getir. Bekle, atma. Atma, bırak. Şöyle şuraya koyalım. Tamam. Yanıma gel. Orada kim var? Azra. Kim var orada?
Anne.
Kim var? Orada kim var?
Az.
Azra diyor, Azra. Kim var?
Azra.
Kim var?
Nisan.
Evet, Nisa. Kim var?
Azan.
Kim var?
Azan.
Kim var abim?
Azra.
Azra var, Nisa var, Yunus var, Zeren var, teyze var, baba var, anne var.
Aş.
Aslı da var. Aslı. Aslı'ya merhaba yap. Aslı, bizi görüyor musun? Bizi izliyorsundur umarım Aslım. Açma açım. Evet. Hamurumuzu buraya koyduk abi. Şimdi bölüyoruz bunu. Burası senin, burası da benim. Hadi oynayalım bunlarla. Ben top yapacağım. Sen ne yapacaksın Yaman?
Po.
Evet, Yaman da top yapacakmış. Fısır da fısır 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 da fısır. İşte benim topum.
O.
Bu da Yaman'ın topu. <laughs> Bekle, Yaman'ınkini daha da güzel yapayım. Yok. Yok.
Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar, video burada bitti. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bay bay yap. Bay bay. <laughs>